Aa, gerçek gibi olmuş. Bakın duman falan çıkıyor şuradan. Kaçtım. Ka- Ama kaçmıştım. Değmedi. Vallahi değmedi. Siz de şahitsiniz yani. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Roblox oynuyoruz. Hazırsınız? O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Aa, yürüyüş bantlarıyla dolu burası. Buraya değil, buraya gelince ölmüyorum bakın. Aa, öldüm. Şimdi öldüm ama az önce ölmemiştim. Yalnız buradan gittiğimize emin miyiz ki acaba diye düşünüyorum. Evet, nereden gidiyoruz? Ha, kapı açılıyor zannettim. Evet, checkpoint aldık. Aa, burada çikolatalar, daha sonra kolalar falan var. Öldük. Evet, ne tarafta? Heh. Şuradan gidelim. E, ha tamam, burada havalandırma varmış. Ben de diyorum nereden çıkacağım. Aha. Ha, burası merdiven. Ben burayı şey zannettim ya, havalandırmadan çıkacak zannettim direkt. Evet de. Arkadaşlar evet, bitmek bilmeyen parkurda şu anda. <laughs> Çünkü bu parkur bitmek bilmiyor yani. Gerçekten. Nereden gidiyoruz? Ha, oraya geçtik. Ha, buradan gidiyoruz. Tamam. Ee, yani buradan, aha. Burası da, ben buradan ne yapabilirim ki? Aha. <laughs> Çok ilginçti ya. Şimdi şöyle devam edelim. Aynen, şimdilik basit. Gittikçe zorlaşıyor gibi geldi ama bana. Tamam. Oo, buradan nasıl atlayabilirim ben? Gerçekten çok şey. Çok zor. Gerçekten çok zor. Yapamıyorum. Şöyle yapabilir miyim? Nasıl yapacağız? Hayda. Tamam, hop atladık birincisini. Hop, bunu da atladık. Ama checkpoint'e değdiğim için sayılıyor. Tamamdır. E, buradan, aha. Niye ölüp duruyor bu ya? Hop. Tamam. Buradayız. Aha, variller. Tamam. Ve buradan da geldik. Şimdi wow, Aa, bunların gittikçe arası açılıyor böyle. O yüzden atlamak daha zor oluyor. Ama başardım. Veririm. Neyse, niye buradan başladı? Ha, korktum başından başladı diye. Evet, burada yavaş gitmek gerekiyor. Tamamdır. Geldik. Ve yine ışınladı bizi. Sürekli ışınlanıp duruyorum ben bu oyunda ya. Aa, bun, bunlar ne böyle, sakız mı? Yalnız yerin deseni çok güzel. Ee, şimdi ne yapacağız? Şuradan mı gidiyoruz? Burada anahtar var da ben bunu alamıyor muyum? Şöyle tıklasam üzerine, aha! Valla üzerine tıklayınca alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, açtım. Or- orayı işaret ediyor. Buradan mı gidiyoruz? Aha, evet. Wow, havuz. İçine giremiyor muyum? Neyse. Evet, devam ediyoruz. Geldik. E şimdi wow, benim en sevdiğim parkurlardan biri ya bu. Aynen. Aha! Adamlar balon fırlatıyor. Burada bekleyeyim bari, fırlatıyor mu? Aha, evet. Hı, kaçtım. Ama kaçmıştım. Değmedi. Vallahi değmedi. Siz de şahitsiniz yani. Neyse. Ben yani şuralardan gideyim. Buralardan da gidilmiyor ki. Evet, artık değse de bir şey olmaz. Wow, bunlar kutular mı? Ama kutulardan mı çıkacağız? E, yerdekiler ne öyle, yosun mu? Yosun herhalde. Ay, iğrenç gerçekten. Bunlar da havuzun pis suları olmalı. Şu anda buradan gittik, yine ışınlandık. Hop diye ışınlanıyor. Şimdi buraya geldik. Wow. Dışarıda bir parkur. Tamam. Herhalde burada bitiyor. Değil mi? Yok. He. Buraya <laughs> geldim, ışınladı direkt. Hı. Ama değiyor yani, mümkün değil. Bekleyip bekleyip yapacağız. Hop.
Uhu. Oo, kurtulduk valla. Hiç beklediğim gibi olmadı. Buradan da ışınlayacak kesin. Aynen öyle. Wow. <laughs> Ha, buradayız. Böyle bir yerdeyiz. Aa, zıplamıyor buradan. Çok mantıklı. Da orada da parkur var. Aa, ciddi misin? Buradan devam ediyoruz yine. Evet. Aa, gerçek gibi olmuş. Bakın duman falan çıkıyor şuradan. <laughs> Çok iyi olmuş. Şimdi buradan yine ışınladı. Hop. Evet. Böyle bir yere geldik. Wow. Hop. Ama öldü, bir dakika, ben onun üstüne atlamaya çalışmıştım. <laughs> Tamam, şimdi tekrardan atlıyoruz. Bu arada bu oyunda checkpoint'i almak gerçekten çok önemli. Ancak hiç oyun boyunca ölmeyeceğinize inanıyorsanız almayabilirsiniz checkpoint'i. Evet. Ve buradan da buraya atlayıp, evet, bitti mi? İşte bitmek bilmeyen parkur arkadaşlar ya. Bildiğiniz bitmek bilmeyen parkur yani. Aha, buradan nereye gidiyor? Eee, checkpoint aldım. Artık çabuk mu? Aynen öyle. Aa, dondurmalara değmeyeceğiz. <laughs> Ben aslında tam tersini dondurmalardan gideceğimizi zannetmiştim ama. Evet. Ben sizi var ya mahvederim ya gerçekten. Buraya geçene kadar neler, ne kadar çaba sarf ettim. Haberiniz var mı sizin? Tamamdır. Aa, bunlar ne? Şeffaf pipetler. Işınladı. Ben de başka yerden gideceğimi zannettim. Evet. Aha, çorap. <laughs> Gerçekten mi? Tamam. Burada da hamburgerleri değmeyeceğiz büyük ihtimalle. Ay canım, hamburger çekti ya. <laughs> Şunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Nasıl? Ha, tamam. Wow, elektrik var burada. Elektrik çarpıyor Bunlara değince herhalde. Değdim ama ölmedim diyecektim ya. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, hop birincisini yap, ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı. <laughs> Buradan yine ışınladı. Wow. Wow. Aa, bunlar ciddi misin? Gerçekten inanamıyorum. Aa! Sekiyorlar. Ay cidden ger- gerçekçi yapmışlar yani. Top sektiren görünmez adamlar. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.